YouTube kanalıma hoş geldiniz. E, bugün sizlerle e, Sundance iki bin yirmi bir seçkisinden izlediğim elli film arasında bileğinin hakkıyla kırk ikinci sıraya yerleşen e, Coda'ya dair görüşlerimi e, filmin Oscar'a aday olmasıyla birlikte paylaşıyorum.
To get by.
iki bin on dört tarihli ülkemizde Hayatımızın Şarkısı adıyla vizyona giren e, La Famille Bélier'de e, özellikle oradaki e, yani karakterlerin bir çiftlikte bir araya gelmesi e, bir yana e, şehirli izlenimi yarattıkları ve samimiyetten koptuklarını görmüştük ve büyük oranda da aslında e, yani işitme engellileri bile sinirlendirecek bir noktaya varan böyle aşırı e, kafa şişiren bir ucuz bir e, ticari komedi filmi görmüştük. Yani Fransa'da iç piyasaya yapılmış. E, ondan e, yedi sene sonra e, yeniden çevrimini izliyoruz burada filmin ve e, özellikle CODA işitme engelli büyüklerin çocuğu olarak e, konumlanan bir idiom'ı adını veriyor ve buradan yola çıkarken de e, büyük oranda aslında hani, e, şarkıcı bir karakter ve onun yanındaki e, şeyle, ailesiyle bir ilişkisi ele alınıyor. Yani bu, bu anlamda da, e, aslında büyük oranda e, işin hani, e, Little Miss Sunshine'la Tommy arasında gidip gelen bir yaklaşım var ve bu açıdan da e, Emilia Jones'un özellikle iki bin ikili bir oyuncu olarak işitme engelli ailesinin arasındaki, e, konumlanışı fazlasıyla politik açıdan doğru. iki bin on dörtteki film gibi bir olay yok ortada. Özellikle işte Marlee Matlin özellikle yani zaten Children of a Lesser God, e, bin dokuz yüz seksen altı yılında yapılan filmde, e, William Hurt, e, orada özellikle, e, on beş yaş büyük, e, işitme engelli öğrencisiyle ilişkiye giren bir karakteri canlandırmıştı. E, bir anlamda da Marlee Matlin'in oradaki cesur, e, karakteri, e, büyük oranda aslında bu, e, mevzuların daha böyle The Graduate'e cevap olarak geldiği bir noktaya varmıştı. E, onu söylemek lazım. E, bu açıdan da özellikle yani evet, e, bu, e, ama yani özellikle buradaki yaklaşım, e, hemen, e, akla, e, önceki yıllarda yapılan filmleri getiriyor. Çünkü, e, yani bir mesela, e, Dummy Jim gibi böyle daha yani bir, e, şey vardı, e, biyografi vardı mesela. E, Matt Hals'ın, e, özellikle, e, deneysel kurmaca ve belgesel arasında gidip gelen, e, Green Eve etkili bir noktaya vardırdığını görmüştük. Ya öylesi bir işitme engelli karakter temsili izlemiyoruz veya Tommy'deki özellikle işitme engeli üzerinden yaratılan bir, e, jukebox, e, modern, e, müzikal klasiği izlemiştik. Öyle bir yere de varılmıyor veya işte Bangkok Dangerous var. E, orada da Pang kardeşlerin özellikle bir kült bir filme imza attıkları ve o da yeniden çevirime kavuşmuştu.
E, Takeshi Kitano'nun e, denizde bir e, sahne, e, Scene at Sea'si vardı. Orada da e, gayet böyle mesafeli yansıtılıyordu mesele. İşte Audiard'ın Dudaklarıma Oku'su var.
Jamie Babbitt'in akıllara durgunluk veren The Quiet'ında e, işitme engelli bir karakterin e, ensest ilişkiye girerek aslında ciddi anlamda e, Amerikan e, banliyö yaşamını ve işlevsiz aileyi eleştirel bir şekilde e, topa tuttuğunu görmüştük.
Ya böyle filmler gördük açıkçası ve özellikle de e, bu açıdan da hani bunları görünce yani özellikle tabii ki buradaki hani Emilia Jones ve diğer tarafta diğer karakterler e, şey olabilir, e, samimi olabilir yani oyuncular ama yani Sianheder'den e, söz edersek e, ve işin sinematografik boyutundan söz edersek hani çok böyle bir şey kalmıyor elimizde. Yani daha ziyade burada bir dramaydı. Hani politik açıdan doğru olalım ama yüz on bir dakikayı kaldıran bir noktaya varan bir olay yok zaten ortada. Ya sadece buradaki e, Amerikan işlevsiz aile dramedisi mevzusu üzerinde özellikle e, şey yani meselesine dair de gerçekten böyle e, duygulandıran bir e, film olduğu söylenebilir Coda'nın. E, o açıdan dikkat çekici ama bir sinematografik bir durum yok ve özellikle yani yaptığı en zayıf filmler arasına girmeyi hak ediyor CODA. Çünkü yani Apple T V'nin e, yaptığı Apple T V Art'ının özellikle işte e, Wolfwalkers gibi, Cherry gibi, e, Swan Song gibi, e, Tragedy of Macbeth, Macbeth gibi son derece sağlam, e, yıla damga vuran eserler var ama CODA daha ziyade e, The Bunker gibi, Greyhound gibi e, filmlerle e, bir arada an-, anılmayı hak ediyor. Böyle bir tuhaflığı var. E, o yüzden de, e, şey öyle bir noktaya varıyor CODA. Yani e, yeniden çevrim olarak belki Fransız yeniden çevrimi olarak bir başarı olarak anılabilir tabii. Marlee Matlin'in özellikle Children of a Lesser God'la burada kurduğu bağ noktasında yani, e, ondan, e, bayağı bir otuz beş sene sonra kurduğu bağ noktasında gerçekten bir samimiyet, sahicilik kattığı, e, özellikle cinsellik açısından söylenebilir. Ama Troy Kotsur'ın e, Marlee Matlin kadar büyülü olmadığını da, e, ifade etmek lazım. E, yani Marlee Matlin'den sonra Emilia Jones, e, filmin oyuncu olarak yıldızı. Benim CODA'ya puanım on üzerinden üç nokta altı. Sizin CODA'ya puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. E, sonraki videolarda görüşmek üzere.